Bir sitemi var Acun abim. Ee, hep soruyorum anneme, anne nasıl buluyorsun şarkılarımı? Annem hep şunu der bana. Oğlum ben senin şarkılarından hiçbir şey anlamıyorum ki der. Yani annem bir kelime bile Türkçe bilmez. Ee, hep ısrar ediyordu bana niye Kürtçe şarkılar okumuyorsun diye. İzniniz varsa eğer küçücük bir, küçücük e, ben ben e, bebekken kulağıma fısıldadığı bir ninni vardı.
Tabii tabii.
Burada annemin gönlünü almak için küçücük yirmi saniyelik bir ninni okumak istiyorum.
Tamam.
Burada uyumayalım haydi.
Tamam.
Ha, tamam. Lori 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 berhem lori lori cergem lori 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 berhem lori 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 berhem lori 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 cergem lori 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 berhem lori. Annemin ellerinden öpüyorum.
Evet.
İnşallah gönlünü almışızdır. Türkiye halklarına da özel selamlarımı iletiyorum. Her şey için teşekkür ederiz. Burada olmak çok güzel bir duyguydu.